Evet, Doğanşehir Topraktepe'deyiz. Malatya Doğanşehir depremden en çok etkilenen ilçelerden biri. Özellikle Erkenek, Doğanşehir, Topraktepe'de e, hayatını kaybeden yurttaş sayısı on bir kişi hayatını kaybetmiş. Bunlardan ikisi maalesef yanarak hayatını kaybetmiş. Her yerde olduğu gibi gerçekten enkaz çalışmaları e, çok geç başlamış. Şu an e, çadır kentleri gezdik. İşte on sekiz tane çadır kurulmuş ama çadır var. Bu sefer e, duş yok, tuvalet yok. Tuvalet var, su yok. Ciddi sıkıntılar devam ediyor. Bugün depremin on altıncı günü olmasına rağmen hala bu sıkıntılar devam ediyor. Topraktepe'de gerçekten e, gezdik bütün mahalleyi. Hemen hemen yıkılmamış ev yok. Yıkılmayan evler de çok ağır hasarlı. Yardım bekliyorlar. Duş istiyorlar tabii ki insanlar. Ayaklarında ayakkabılar yok. E, evlerine girmeye korkuyorlar. Şu an e, bütün illerde yaşanılan sıkıntılar. Tabii burada enkaz sayısı fazla. Dolayısıyla barınma problemi, ısınma problemi, gıda problemi, hijyen problemi hala devam ediyor. E, yaralarımızı sarmamız lazım ama öncelikle de ders almamız lazım. Bunu hep söylüyoruz. Önlem almamız lazım. Bu enkazı kaldırabilmek gördüğünüz gibi hiç kolay değil. Bu hale gelmemesi lazım binaların. Bizim için güvenli barınabileceğimiz, yaşayabileceğimiz yaşam alanları olması lazım. Bunun için de gerçekten her şeyden en önemlisi de ders çıkarmak, önlem almak lazım.